Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ta çok garip bir şey deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi tüm envanterim büyülü altın elmalarla dolu. Şuralarda bir yerde bir tane boşluk. Mesela arkadaşlar, evet, bulduk. Mesela buna atladığımızda bu dünyanın ta en altına kadar gidiyor ama hayatta kalmada orada tek hayatta kalabilmenin yolu büyü altı elma yemek ama tuşa basılı tutmak. Yani eğer bırakırsanız canınız gitmeye başlar ve ölürsünüz. Gördüğünüz gibi şöyle deneyelim. Bakın arkadaşlar, aslında çok kolay. Yani zıplayabiliyorum. Hareket edebiliyorum ama çok yavaş. Kamera açımı bile değiştirebiliyorum. Ama gerçekten çok garip hissettiriyor. Yani isterseniz de çok eğlenceli bir deneyim. Aa! Ama birazcık dikkatli olmanız gerekebilir. Sakın bunu hardcore dünyanıza denemeyin. Evet. Yani yoksa öyle ölürsünüz. Bunu Survival dünyanızda da denemeyin. En kolay yöntemi bir tane düz dünya açıp dış dünya. Şu yöntem, bir yöntem kullanarak tüm envanterinizi büyülü altın elmayla doldurup böyle ta buraya kadar bir boşluk açıp burada hayatta kalabilirsiniz. Çok komik ve eğlenceli. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.